Yılın iş kadını. İşçi ve personel kıyafeti alanındaki ihtiyaçlara kaliteli çözümler getirmek amacıyla kurduğu 15 yılı aşkın tecrübesiyle işindeki titizliği, üst düzey teknolojiden yararlanması ve geniş ürün yelpazesiyle müşterilerine en iyi hizmeti sunan Nurteks İş ve İşçi Elbiseleri firma sahibi Nurten Erkan'ı yılın iş kadını ödülünü alması için sahneye davet ediyoruz.
Yavuz abi, burada sizin bir elinizde bir mikrofon vardı.
Evet. Teşekkürler.
Onu ne yaptınız? Mikrofonunuz vardı bir tane.
Gönderdim lazım olmaz diye.
Ay, konuklarımız belki konuşmak isterler diye Ha, konuşmak isteyen olursa diye mi?
Olur.
Ha tamam. Hoş geldiniz.
Olsun.
Nasılsınız? Buyurunuz.
Kimse konuşmak istemedi şu ana kadar.
Tebrik ederiz bu arada.
Enteresan. İlk defa bir ödül töreninde böyle bir şey oluyor. <laughs> Evet, buyurun efendim.
Tabii buyurun.
Efendim buyurun. Doğru.
Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Gaziantep'ten hepinize selamlar getirdim.
Selam olsun.
Ben bir Anadolu kadını olarak bu ödülü tüm Anadolu kadınları adına alıyorum. Ve onlara verilecek tüm desteklerden dolayı çok teşekkür ediyorum şimdiden. Nurten Erkan Nurteks firması olarak 2009'dan bu yana çok yol kat ettik ve benle beraber bu yolu kat eden tüm arkadaşlarımızla huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Ve her zaman inanan, güvenen, güç aldığım kızım Eftalya Yılmaz'a huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Evet.
Tebrik ediyoruz. Ben aldım. Sağ olunuz. Çok mersi. Mersi. Estağfurullah, ne demek.
Tebrik ediyoruz efendim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Evet.